Merhaba arkadaşlar. Kanalımda yaptığım bu dereotlu ve susamlı poğaçayı size gösteriyorum arkadaşlar. Sizler de gelip yapın. Harika oldu gerçekten. Tadına doyulmaz bir poğaça. İçi kaşarlı, kaşarlı dereotlu ve susamlı poğaçamız arkadaşlar. Gelip bunu sizler de yapın. Öğrenin. Çok nefis oldu. Hatta şöyle bir açalım. Sevgili arkadaşlar, bir bakalım içine. Şöyle güzelce kaşarlı ufum ufum bir poğaça oldu arkadaşlar. Şu şekilde şöyle içi de güzel oldu. Sizler de yapın. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Muhteşem poğaça. Evet arkadaşlar, dereotlumuz da çok güzel oldu. Harika oldu. Kaşarlar kenarına akmış. Şu şekilde. Çok güzel oldu. Görüşürüz yeni vloglarda. Sevgiyle kalın, dostlukla kalın ve yapımında da görüşürüz sevgili arkadaşlar. Merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugünkü videomuz şöyle güzel bir poğaça yapacağım. 3 tane yumurta koyduk. Bir kabartma tozu. Şöyle bir kaseye yakın, yani bir su bardağı şundan bir yoğurt koyduk. Arkadaşlar. Evet, bu da bununla bir sıvı yağ koyuyorum. Su bardağı klasik sıvı yağ koyuyoruz. Az daha koyayım. Şöyle sevgili arkadaşlar, poğaçamızı bu şekilde yapıyoruz ve yağım, katı yağ var. Katı yağımızı da koyalım. Evet, 50 gram da katı yağ koyuyorum içine. Yetmezse biraz daha ilave edeceğim. Şu şekilde koyuyorum. Hızlı poğaça çok güzel olur, lezzetli olur. Sevgili arkadaşlar, şu şekilde katı yağımı da koydum. Ondan sonra içerisine şöyle tatlı kaşığı tuz koyuyoruz. İçerisine arkadaşlar 2 tane bütün yumurta kırıyorum içerisine. 1, 2 yumurta kırıyorum. Bir tanesini de akını şöyle indiriyorum. Şu şekilde buraya kırmızısını koyuyorum. Yani akı içine bu şekilde arkadaşlarım. Şöyle Çok fazla değil, bu kadar yeter. Tatlı kaşığı. Az bir şey şeker koyuyorum çünkü şöyle sirkenin acısını alsın diye. Şöyle bir, iki de şeker koyduk. Fazla değil şeker. Koyduktan sonra bunu aldığı kadar un koyacağız sevgili arkadaşlar. Aldığı kadar da unu koyalım. Bakalım ne kadar alıyor. 1, 2, 3. Biraz katı bir hamur olacak arkadaşlar. Katı hamur olacak. Biraz şöyle şu şekilde karıştıralım. Öncelikle şöyle hamuru bu şekilde kabartma tozunu da koyuyoruz. Bir tane de kabartma tozu sallıyoruz içerisine. Evet, bu şekilde şöyle yoğurmaya başlıyoruz arkadaşlar. İki tane koydum. 2 bardak su bardağı koydum. Arkadaşlar bundan bir, bundan bir, bir ölçek bir su bardağı oluyor. Klasik bardakla. Yani tam dolu şöyle şöyle düz hesap. Üçüncü bardağı koydum. 3 tane. Önce sıvıları koyuyoruz. Sonra da katıları koyuyoruz. Sevgili arkadaşlar. Şu şekilde yavaş yavaş hamurumuzu şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Poğaçamızı bu şekilde yapıyoruz. Biraz daha koyayım. Az bir şey. 3-3,5 bardak şey aldı. Un almış oluyor. Biraz katı olması olmuyor arkadaşlar. Bu katı olması gerekiyor. Çok cıvık bir hamur olmayacak. Şöyle. Bu şekilde yoğuruyoruz. Elimizi koyalım içine artık. Artık elimizi içerisine sokalım. Evet. Şöyle. İçindeki yağları arkadaşlar şöyle bakın, yağları görüyor musunuz? Bunları eritmiyoruz. Tüp tom tom tüp tüp kalacak. Yani o yağlar bütün bütün kalacak. Ve şöyle bir hamur oldu. Yağlar içinden görünüyor. Püf noktası bu. Arkadaşlar gördünüz mü yağlar?
Hemen bu poğaçamızı fırın tepsimize hazırlayıp geleyim dur. Şimdi hamurumuzu arkadaşlar şu şekilde masaya alıyoruz. Güzelce yağ içinde şöyle açıyoruz. Sevgili arkadaşlar, ben şunları şöyle alayım. Şöyle hamuru güzelce açıyoruz. Şu şekilde elimizle böyle bu şekilde açıyoruz. Arkadaşlar şöyle görünüyor. Evet, ve onu hamuru açtıktan sonra sevgili arkadaşlar şöyle bardakla yuvarlak yuvarlak açıyorum. Hızlı bir şekilde kesiyorum. Sevgili arkadaşlar, bilmem oradan görüyor musunuz? Görüyorsunuz herhalde. Şöyle kesiyorum. Yuvarlaklar elde ediyorum. Şu şekilde kalan hamurları tekrar hemen bunu şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Şöyle uzatıyorum. Şöyle uzun. Arasına kaşarı koyuyorum. Şöyle koyduktan sonra ekmek şeklinde şöyle birleştiriyorum arkadaşlar. İnce uzun şekilde birleştiriyorum. Ve sevgili arkadaşlar <clears throat> hemen birleştirdikten sonra güzel arkadaşlarım şöyle buraya şöyle bolca şeyimizi alıyoruz. Ondan sonra bunu aldıktan sonra yağın bunun içerisine az bir damlacık şöyle yağ koyup şöyle bakın şu şekilde böyle koyduk, sürdük. Bunu batırdım. Bu şekilde. Şu şekilde batırdıktan sonra tepsiye diziyoruz. Bu şekilde tekrar yapıyorum. Sevgili arkadaşlar. Şöyle kaşarı koyuyorum. Şöyle koyduktan sonra bunu bu şekilde birleştiriyorum. Bu şekilde birleştirdikten sonra şu şekilde birleşme yerine şöyle sürüyorum ve batırıyorum.
Bu şekilde batırıyorum. Böyle koyuyorum arkadaşlar. Hepsini aynı şekilde yapayım. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu içinden almadığım hamura da şöyle dereotunu aldım. Bu kısmında dereotlu yapacağım arkadaşlar. Bakın, bir taşla iki kuş vurduk. Hemen altına şöyle ununu atalım. Hemen bu dereotlu poğaçalarımızı yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar. Bunlar böyle oldular. Şu şekilde pişecek mi? Pişmeye gidecek. Dereotlu poğaçalarımızı da hemen yapalım. Evet sevgili arkadaşlar. Bunları da şu şekilde yuvarlıyoruz. Yine içlerine kaşar koyuyorum. Birer parça topluyorum. Şöyle. Bu sefer bunları yuvarlak. Evet. Bunları bu şekilde yapıyorum. Artan bir şeyden iki parça, iki çeşit poğaça yaptık hamurdan. Şu şekilde kaşarı koydum. Şu şekilde kapatıyorum. Yuvarlıyorum. Bastırıyorum. Hemen bunları da bu şekilde düz dereotlu poğaça yapıyoruz. Evet arkadaşlar, hemen alıyorum hamuru. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Siz de yapın. Gerçekten güzel oluyor yani. Şu şekilde ben koyuyorum oraya. Bunu hamuru da o tepsiye sıkıştıracağım. Kaşarını koyduk. Arkadaşlar çok aşırı da kaşar gitmiyor. Normal gidiyor. Söyleyeyim size. Yani bir şu şekilde arkadaşlar hızlıca yapıyoruz. Aziz Allah, la ilahe illallah, hak bir Muhammed Resul. Yine ezanlar. Fırınımız yanıyor sıcak. Hemen fırın. Sıcak fırına. Şöyle. Dereotlu poğaçalarımızı da koyuyoruz şöyle. Biraz iri oldu bunlar.
Şöyle. İki tane daha yaparsak arkadaşlar 3 yapmam lazım. İki tane az oldu. Birini böyle koyduk. Şunu aç alayım. 3 olsun. Çok büyük oldu çünkü. Şöyle kaşarımız da yetti. Bunu böyle koyduk. Şöyle. Şunu da şöyle koyalım. Bunlar yağ arkadaşlar, sert. Sana yağ. Ya da işte katı yağ, sana yağ, tereyağı ne isterseniz sürün. Şöyle hemen bunları bastırıyorum. Tam da bir yumurta hepsine yetti arkadaşlar. İdare edebilirsen, bir gün yaparsan hepsine yetiyor. Şimdi arkadaşlar gelelim. Şöyle aldık. Ne demişler? Gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Evet arkadaşlar, şu şekilde yaptık. Tepsimiz burada. Arkadaşlar şimdi bunları bıçakla, şöyle bir sivri bıçakla şöyle şöyle hafif hafif, çok fazla değil arkadaşlar, hafif hafif çiziyoruz şunları. Şöyle hafif hafif çiziyor, fırına atıyoruz. Hı, tamam. Zaten onlar şey, şunlar hemen fırına gidiyor. Oo. Arkadaşlar fırından çıkınca görüşürüz. Evet sevgili arkadaşlar, bir hamurdan iki çeşit dereotlu poğaça yaptık. Bu şekilde çok güzel bir poğaça yaptık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle çok güzel bir poğaça yaptık sevgili arkadaşlar. Şu şekilde poğaça yaptık. Bunun yapımını öğrenmek istiyorsanız kanalıma gelip bakın arkadaşlar. Çok kolay, hemen misafiriniz gelecek. 2 dakikanın içerisinde böyle iki çeşit poğaçayı yapıp koyarsınız. Evet arkadaşlar, bugünkü vlogumuz burada sona erdi. Tekrar şu şekilde gösteriyorum.
Yeni vloglarda buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, dostlukla kalın. Bismillahirrahmanirrahim. Kurban olduğum Allah polisimizi, askerimizi, vatanımızı, milletimizi korusun. Kurban olduğum Allah herkese bolluk bereket versin. Allah'ım hepinize güzellikler versin. Hanenizden güzellikleri, iyilikleri eksik etmesin. Sağlığı eksik etmesin sevgili arkadaşlar. Evet, tekrar gösteriyoruz. Şu şekilde böyle sonra ve bitiriyoruz arkadaşlar. Bitiriyoruz. Görüşmek üzere yeni vloglarda.